Daha aşağı olmaz mı mesela?
Yok abi, emsalini de bulsunlar. Ne kadar aşağı bulursalar 10 milyar aşağıda da ben veririm.
Emsalinde bulsunlar. Ne kadar aşağı veriyorsa o kadar aşağı verir.
10 milyar aşağı.
Orta halli abi, anladım ben sizin derdinizi anladım abi. Orta halli arabalar istiyorsunuz. Tamam. Egea'yı çekeyim arkadaşlar. Bak şurada bir tane miror paket Egea var. Bu miror paket Egea'yı belki aranızda bilmeyenler vardır abi. Bu arkadaşlar makyajsız kasalarda neredeyse launch paketin eşdeğeri arkadaşlar. Yani launch pakette eşdeğer. Bu arabada olup da launch pakette olmayan çok az şey var yani. Yani launch line yani. Ha launch almışsın ha mirror almışsın. Yeni kasada artık bu mirrorlar da kalktı yani. Evet bakalım. Hemen bakalım dayı. Mirror'u bak. Özel etiketi var şurada. Dayı araba çekebilir miyim ya?
Tabii abi.
Çekebilirim değil mi kardeşim? Arkadaşlar bak araba şöyle. Fiat Egea Mirror abi. Launch paketin eşdeğeri. Arka camları falan otomatik. Arkası geniş şöyle bak bunların koltuk.